Tekrardan hoş geldik sevgili arkadaşım. Future Time'ın son tense'indeyim. Future dörtteyim. Future Perfect Continuous Tense'teyim arkadaşlar. Present dördün de, past dördün de, future dördün de tek bir fonksiyonu vardı. Tek bir usage'ı vardı. Şu kadar süredir devam ediyor olacak demiştik arkadaşlar. Neredeyim? Tekrardan söylüyorum. Future Perfect Continuous Tense'teyim arkadaşlar. Şuradan bir yapıyı kopyalayacağım müsaadenizle. Aşağıya bırakacağım. Future'ın çok anormal detayları yok demiştim. Future Perfect Simple değil de Future Perfect Continuous Tense diyorum. iki ve dördüncü derinlik her daim ing ile bitiyor arkadaşlar. Verb ing olacak. E, perfect olduğu için have artı fiilin üçüncü hali yan yana gelecek. Araya joker bir been eklemeniz gerekiyor. Will have been verb ing yapısı karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunun da çevirisi özne yapıyor olacak diyecek. Hani o A dörtte bir bakışın, hazırladığınız o tense kağıdıyla bir bakıştığınızda hani dördüncü derinliğin şu kadar süredir detayı olduğunu, şu kadar süredir ya da şu zamandan beridir olduğunu göreceksiniz ya da süreç dahilinde devam ediyor, daha bitmediği vurgulama maksatlı kullandığımıza şahit olacaksınız arkadaşlar. Her zamanki gibi olumlu cümle, olumsuz cümle ve soru cümlesi mantığına bakıyorum. Şunu da zikredelim. Kafam kadar boşluk bıraktı. Kopyala yapıştır yaptığım için hemen şuradan farklı bir küçültüyorum, daraltıyorum, nizami olsun istiyorum. Şimdi olumlu cümle will have been verb ing şeklinde olacak. Olumsuz cümle will not have been verb ing şeklinde olacak. Soru cümlesi will ile başlayacak. Araya özne girecek. Have been verb ing şeklinde olacak. Şuradaki will'leri kaldırınca elinde ne kalıyor? Present'ın dördü kalıyor. Farkında mısın? Şuradaki will'leri kaldır mesela. Kapat onları mesela elinde şu anda. Durdur ekranı. Elinde present dört kalıyor. O kağıtla bakışabilirsin şu anda. İşte böyle bir zaman dilimi yok ya, bunu ben uydurdum. Will diye bir modal kullandım. Modal'ların görevi e, kipliktir. Gelecek zaman kipi, mesela ne bileyim emin olma, emin olmama, tereddüt etme ya da tahminlerde bulunma gibi modal'lara geçeceğiz bu konudan sonra inşallah arkadaşlar. Orada göreceksiniz bütün future'lar, hani henüz yaşamadığım için, idrakında olduğum için, öyle bir şey var olmadığı için will'le başlayacak. İngilizce'de böyle göreceli kavramlar sevgili dostlar bir takım kipliklere maruz kalıyorlar. İşte burada karşımıza ilk başta will çıkıyor. Daha önceden may, might, could, can, should, must, have to vesaire gibi, able to gibi fiillerden, ought to gibi kipliklerden sana bahsetmiştim. Aynı konu aslında dağınık olarak zihnimde ve analiz çalışmalarımda var. Onların hepsine toparlayacağım arkadaşlar. elli beş güne hedef olarak koydum biliyorsun. Bunu da bu şekilde yapıyorum. Buna da şahitsin zaten. Şu şekilde yapalım.
Pekala, bunlar e, zaman, bunlar e, fiili olumlu olumsuz soru ifadeleri arkadaşlar. Future Perfect Continuous Tense'te. E, bunun çevirisi ne oldu? Özne, özne, özne şu kadar süredir yapıyor ya da yapıyor olacak ya da yapmakta olacak diye çevireceğiz arkadaşlar. Özne yapıyor olacak dedik. Özne yapmıyor olacak dedik. Özne yapmıyor olacak diyeceğiz arkadaşlar. Sonrası için özne, özne, özne yapıyor olacak mı diyeceğiz. Şunu da unutma. Yani bu ikinci derinlikle aynı çevriliyor. Future iki ile aynı çevriliyor. O da yapıyor, yapmıyor, yapıyor olacak mı diyordu gelecekte. Bu da aynı şeyi söylüyor ama bunda şu kadar süredir, şu zamandan beridir bir detayı var. İşte böyle olduğundan kaynaklı senin neye ihtiyacın var? Senin bir adet şu kadar süredir mantığını veren, mümkünse for artı süreç ifadesine ihtiyacın var arkadaşım. Structure'ı bu şekilde. Usage, tek bir usage. Yine mavileştik. Burası da mavi, burası da mavi. Şuradan bir copy paste ettik o zaman. Sonsuz kadar enter atmıştım zaten bir önceki partta. Yine basılı kaldım, enter'a gitti. Ben ne yapıyorum şimdi? Döndüm kendi notuma. Word'ü de kullanmayı öğrenmişsinizdir bence bu vesileyle arkadaşlar. Structure değil de usage diyorum. Tek bir usage'ı var. Gelecekte şu kadar süredir devam ediyor olacak şeklinde vurgulanacak işler için, devam ediyor olacak diye vurgulanacak işler için kullanıyorum sevgili arkadaşım. Abartılı usage'ı yok, anormal usage'ı yok. Gördüğünüz gibi future çok fazla dallı butaklı, detaylı bir konu değildir sevgili arkadaşım. Pekala. Şimdi bunun örneklerine bakalım hep beraber. By the end of this year, şunu da söyleyelim. Şu kadar süredir, şu kadar süredir, şu zamandan beridir deyince hemen aklımıza bir since ya da for ifadesi geliyor arkadaşlar. Bunun için for artı zaman dilimi ya da since ifadesi geliyor. Yani senin for artı zaman ifadesi ya da since'li bir ifade kullanman gerekiyor. Çok fazla zorlarsan since'i de kullanabilirsin. Şöyle bir genellemeye takılı kalma. Since sadece hani past'ı present perfect'e bağlar gibi bir mantık yok. Since past'ı past perfect'e de bağlayabilir. Since past'ı present üzerinden future'a da bağlayabilir. İki tane örnek var böyle. Şimdi göreceksin. Bence aklın duracak. Bence ne oluyor burada diye düşüneceksin. Son iki cümle bunun için arkadaşlar. Bunu da edindikten sonra hemen örneklerime geçiyorum sevgili dostlar. Şunu şöyle aşağıya alalım. Çizgi beni rahatsız etti çünkü. Şöyle yapalım. Yeni sayfada olsun. İlk cümleme bakıyorum. Mesela diyor ki by the end of this year, hani itibarıyla, işte e kadar demekti, den önce demekti. Bu yıl sonuna kadar, bu yıl sonu itibarıyla takım çalışıyor olacak proje üzerinde şu kadar süredir, şu kadar aşkın süredir, bir on yılı aşkın süredir Sınavda ben bunu anladım ve geçtim arkadaşım. Daha fazla okuyup kurcalamam mesela ama çeviri sorusuysa önce zamandan, sonra yerden, sonra nesneden, sonra fiilden, sonra özne ekipliğinden, ekinden olayı bağlarım mesela. By, by ifadesine, by the time ifadesine alıştın. By, by the time perfect yapıyordu. Past'ı da perfect yapıyordu. Future da perfect yapıyordu. Altın bilgiler bunlar. Senin desteğin, senin yan yargın bunlarla bezeli ise işte bu şekilde kullanıyorsun. Bu yıl sonu itibarıyla diyoruz. Bu yıl sonu itibarıyla takım diyoruz, ekip diyoruz arkadaşlar. Çalışıyor olacak diyoruz. Nerede, nasıl, ne şekil üzerinde çalışıyor olacak. Ne üzerinde? Proje üzerinde çalışıyor olacak. Şu kadar süredir, ne kadar süredir? on yılı aşkın süredir. Over demek more than demek. Over demek more than demek. Bunlar ne demek peki? Bunlar şöyle demek, den fazla anlamını veriyordu arkadaşlar. Analiz çalışması değil biliyorsunuz. Bu şekilde kullanıyoruz. Hala, hala, hala iki çatlatacak beni bu. Takıldım mı takıyorum. Taktım mı da sürekli karşılaşıyorum. Sürekli karşılaşınca da tribe giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de insanım yani. Benim de dertlerim, benim de sıkıntılarım var gördüğünüz. Ah, şimdi yazınca da aşağıya bak, şuraya imleç bırakıyor. Görüyor musun mesela? Allah kurtarsın bizi senin elinden sevgili Word. Allah kurtarsın sizi benim elimden sevgili dostlar. By the end of this year, bu yıl sonu itibarıyla, bu yıl sonu itibarıyla, bu yıl sonuna kadar yani ekip ya da takım, işte her ne takımıysa hani on yılı aşkın süredir, on yıldan fazla süredir proje üzerinde, proje üzerinde çalışıyor olacak, çalışmakta olacak diyorum arkadaşlar. Bu şekilde Türkçeleşiyor mesela birinci cümle. iki bin yirmi altıda hani kurum uyguluyor olacak iklimle ilgili araştırmayı yirmi beş yıldır uyguluyor olacak diyeceğiz mesela. Gördüğünüz gibi zaman ifadesini başa alarak, yani future time vurgusuyla söze başlayarak anlatıma başlıyorum. Hani kurum kuruluş demek, institution, institute fark etmez. Institution mıydı? Yanlış mı yazmışım acaba? Hemen check edelim. Cambridge, seni de özlemiştik. Pekala, kontrol ediyorum. Institute ee, ne olmuş? Institute ya da institution aynı şey arkadaşlar. Kurum, kuruluş, enstitü yani. iki bin yirmi altıda kurum will have been conducting, uyguluyor olacak. Ne uyguluyor olacak? Climate related research, iklimle ilgili araştırma uyguluyor olacak. Ne kadar süredir? İşte şu kadar süredir. Gördüğünüz gibi dördüncü derinliği yazabilmeniz için since ya da for'dan genel bir destek almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da görüyorsunuz. Ne diyorum o zaman? iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi altıda diyorum arkadaşlar. Kurum yirmi beş yıldır iklimle İklimle ilgili climate related araştırma yapıyor olacak. Araştırma uygulanıyor İngilizceye göre, yapılıyor Türkçe'ye göre diye düşüneceksin. Conduct, do, carry out, perform, bunların hepsi yapmak, etmek, hayata geçirmek demekti. By the time the report is published, hani bağlaçların babası var burada. Hani present bir değil de present üç de girseydi çok daha şık olurdu bence. Vurgu böyle tavan yapmış olurdu. E, by the time the report is published, publish bir önceki partta da vardı mesela basılmak. İşte rapor basıldığında, rapor basıldığı itibarıyla falan olmuyor mesela. By the time güçlü bir when'dir. Bağlaçların babasıdır. En güçlü when'dir mesela. Rapor basıldığında bilim insanları topluyor olacak, veri topluyor olacak. Yaklaşık beş yıldır veri topluyor olacak diyeceğiz arkadaşlar. beş yılın bir sonucunu okuyacağız herhalde. Öyle bir ifade var. By the time bağlaçların babası işte burada duruyor. Rapor diyorum. Burada by the time bağlaç olduğu için burada bir cümle var. Am is are artı fiilin üçüncü hali geniş zamanın present birin pasif hali biliyorsunuz. İşte rapor basıldığında, yayınlandığında bilim insanları topluyor olacak. Ne topluyor olacak arkadaşlar? Veri topluyor olacak, nesneyi görüyorsun. İşte süreçsel bir ifade var karşında. Yaklaşık beş yıldır veri topluyor olacaklar arkadaşlar diyoruz. Hemen bakıyorum. By the time the report is published, rapor basıldığında, rapor yayınlandığında bilim insanları, the scientists özne, yaklaşık beş yıldır, yaklaşık beş yıldır ne yapacaklar? Veri, data topluyor. İngilizceyi düzeltiyor arkadaşlar. Yaklaşık beş yıldır veri topluyor olacaklar diyoruz. Toplamakta olacaklar da diyebilirdik arkadaşlar. Bir şey fark etmezdi. When we reach the final stage, son safhaya, son aşamaya ulaştığımızda, present bir ile yazmış, üç ile yazsa çok daha şık olurdu mesela. Son aşamaya ulaştığımızda hani the developers will have been testing, yani geliştirmeciler ya da işte üstüne koyan kişi demek, developer bir şeyi geliştiren kişi demek. Developer'a bir bakarız işte, geliştirmeciler test ediyor olacaklar. Yazılımı birkaç aydır test ediyor olacaklar diyeceğiz arkadaşlar. Hemen bakıyorum buna da. When, ne zaman, şu olduğunda, ne olduğunda, biz ulaştığımızda, biz nereye ulaştığımızda, neye ulaştığımızda, son aşamaya ulaştığımızda, the final stage'e vardığımızda, the developers, developer dediği şey Ne diyecek acaba? O Türkçe kelimeyi hatırlamıyorum şu anda. Yatırımcı şirket, ha yatırımcılar diyelim, imar eden, yüklenici diyelim, yüklenici yatırımcılar diyebiliriz arkadaşlar. Developers dediğimiz kişi. Pekala, son aşamaya ulaştığımızda yatırımcılar test ediyor olacaklar. Neyi test ediyor olacaklar? Yazılımı ne kadar süredir? Birkaç aydır test ediyor olacaklar diyeceğiz arkadaşlar. Hemen buna da bakıyorum. Hemen bunu da aldım. Hemen bunu da yazıyorum. Evet, son aşamaya, final stage'e ulaştığımızda, son aşamaya vardığımızda e, yatırımcılar hani birkaç aydır e, software yazılımı, software yazılımı test ediyor olacaklar, test etmekte olacaklar gibi bir ifade kullanıyorum arkadaşlar. Pekala. By twenty thirty, iki bin otuz yılı itibarıyla diyor. Bak cümlede iki bin otuz var, cümlede iki bin yirmi beş var. Burada da bir future var. Ben bu cümleyi past mi yapacağım? Sen şunu görüp past yaparsın. Şunu görüp future yaparsın. Ama hoca demişti past ile future birbirine bağlanmaz. Hani present'tan future'a ya da past'ten past'e ya da past'ten present perfect'e çok çok gelebilirsin demişti. Bunlar ekstrem örnekler. Bak bakalım neler gelişmiş. Hemen cümleyi parçalayalım. Anlamlı olsun bizler için. Kafanı karıştırmasın senin için mesela. iki bin otuz yılı itibarıyla iki bin otuz yılına kadar diyoruz. Şimdi bir ipucu bulduysan en yakın boşluğu ona adapte edeceksin. iki bin otuz itibariyle dediğin şey boşluk şurasıdır mesela burada. Burası future perfect continuous ya da future perfect olabilir. Future üç ya da dört olabilir arkadaşlar. By'lı by the time'lı cümleler üç ya da dördün derinlik olabilir. Çünkü bir ve iki kardeş, üç ve dört kardeş. By, by the time, until, before'lu cümleler perfect hani derinlikte olmaya mahkumdurlar. Hani The Research Center araştırma merkezi iki bin otuz yılı itibariyle araştırma merkezi uyguluyor olacak, çalışıyor olacak, işlevde olacak. Hani continuously durmadan sürekli. E burada bir zarf var. Bu zarf nereye ait? Şuraya ait, operate etmeye ait. Ne zamandan beri? Şu zamandan beri durmadan hani çalışıyor olacak araştırma merkezi, hizmette olacak araştırma ne zamandan beri? Kurulduğundan beri. iki bin beş yılında kurulduğundan beri diyor. Burada past'ı present içerinden üzerinden future'a bağlıyoruz mesela. iki bin yirmi beş yılında dediği olabilir arkadaşlar cümle içerisinde. Şurada since burada bağlaç görevinde bir tane öznemiz var. Was were artı fiilin üçüncü hali geçmiş zamanın past birin pasif hali arkadaşlar yapılmak. Establish, found, set up mesela bunlar kurmaktı. Build ya da construct hatırlayınız arkadaşlar. iki bin beş yılında kurulduğundan beri diye bir yan yargı var, hükümsüzdür. iki bin beş yılında kurulduğundan beri durmadan hani görevde olacak diyoruz. iki bin otuz yılı itibarıyla hemen bunu da söylüyorum. iki bin otuz yılı itibarıyla hemen bunu da yazıyorum. iki bin otuz itibarıyla ya da iki bin otuz yılına kadar, ben buna itibarıyla dersem çok daha güzel olur.
Uh, The Research Center, araştırma merkezi diyorum. iki bin beşte, hani iki bin beşte kurulduğundan beri, bu bir zaman ifadesi, hükümsüzdür arkadaşlar. Cümlenin time'ıdır sadece bu. Time'ına destek veriyor sadece. iki bin otuz itibarıyla araştırma merkezi iki bin beşte kurulduğundan beri durmadan hizmet veriyor olacak diyeceğim arkadaşlar. Durmadan hizmet veriyor olacak diyoruz. iki bin otuz yılı itibarıyla iki bin beş yılından beri non-stop hizmet veriyor olacak gibi bir mantık var. E, yirmi beş yıla kastediyorum. For yirmi beş yıl demiyorum da buraya öyle bir ifade kurguluyorum ki continuously since it was established in two thousand five diyorum mesela. Kurulduğundan beri iki bin yirmi beş, iki bin beş yılından beri durmadan hizmet veriyor olacak diyorum. Bir tane daha cümle var. Aynı mantıkta by next May, hani önümüzdeki Mayıs itibarıyla by next May, yine mavileştim. Arkadaşım uğraşma benimle ya. Vallahi benimle uğraşma ya. Bak ne güzel yazıyorum. Son nefesimi de aldım. Diyaframımı kasmışım burada. Sen de beni kasmayasın. İki şey ne itibarıyla dedik? Next May, önümüzdeki Mayıs itibarıyla diyorum. Hemen bunu da bir parçalayayım sana. İşte itibarıyla, önümüzdeki Mayıs itibarıyla, sen şu anda mesela Haziran'dasın. Bu anlatımı Haziran'da yapıyorum. on bir ay sonrayı düşüneceksin. Future time zuhur ediyor burada mesela. Araştırmacılar diyorum yine. Will be analyzing, analiz ediyor olacak, inceliyor olacak. Neyi? The satellite data, yani uydu verilerini, uydu verilerini iki bin yirmiden beri. E sen since gördüğün zaman, since artı past tarihi gördüğün zaman bunu present üç dörde bağlayabildin. Past üç dörde bağlayabildin. Future üç dörde bağlayabildin. Demek ki since ne yapıyormuş? Since past bir noktadan alıp seni her yere, her perfect'e bağlayabiliyormuş arkadaşım. Gördüğün gibi çevirisine de bakalım. Bir tık daha üste çıkardık bu bilgiyi mesela bu anlatımdan sonra. E ne demiş oldum o zaman? Önümüzdeki Mayıs itibarıyla, önümüzdeki Mayıs ayı itibarıyla, önümüzdeki gelecek Mayıs yani önümüzdeki Mayıs itibarıyla e, araştırmacılar diyorum. E, iki bin yirmiden beri, iki bin yirmiden beri uydu verilerini inceliyor, analiz ediyor olacaklar, analiz etmekte olacaklar, incelemekte olacaklar şeklinde her türlü çevirebilirsin sevgili arkadaşım. Bu şekilde hala mavi yazıyor. Hayırlısı diyorum. Başka bir şey demiyorum bu Word'e. Şu cümleyle beraber Future Time'ın dördüncü derinliğini de şöyle anormal sondajına girmeden genel mantığıyla bitirmiş oluyorum. Şu anda ne yapmış oldum mesela? Tense'leri paketlemiş oldum arkadaşlar. on iki tense'in de son cümlesini şu anda görmüş oldum. Bir sonraki partta şunu yapmaya çalışacağım. Belki bir iki part sürecek. Bütün tense'leri nasıl yirmi ikinci günün part birinde ikisinde mantığını vermeye çalıştım. Aynı mantık üzerinden biraz daha hızlı bir şekilde hepsini şöyle bir özellikle bağlaçla bağlama mantığını bir ya da iki A dörde sığacak şekilde sana özetlemeye çalışacağım.
Hayırlısı olsun diyorum arkadaşım. Yeni bir dönemece daha gireceğiz. Bundan sonra pasifler ve modallar konularına bakacağız arkadaşlar. Anlatımlar var gücümde devam ediyor olacak. Bence güzel bir iş çıkardık. Buraya kadar bile izlediysen, buraya kadar bile hakkını verdiysen sınavda altmış beş ve üstü puan alman gerekir arkadaşım. Hakkını verdiysen ki iki üç aylık çalışma gerektirir. Sarmal döngüde buraya kadar gelmenin hakkını vermek iki üç aylık bir çalışma gerektirir sevgili arkadaşım. İşte bunları yaptıysan sınavdan altmış beş ve üstü bir puan alman gayet net, gayet olası bana göre. Tabii ki de bunun için ek kaynaklar, ek çözümler, ek bir şeyler yapman gerekiyor. Bunun için Instagram üzerinden bana ulaşabilirsin sevgili dostum. Beğendiysen beğenmeyi, yorumlamayı, ihtiyacı olan birisi varsa onlara ulaştırmayı ihmal etmeyesin. Bir sonraki partta, bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Eyvallah sevgili dostum.